Sıradaki görüntümüz yaşanan maddi hasarlı trafik kazalarında aklımıza ilk gelen yerlerden biri olan servis hizmetleri. Ve Teknik El Oto Boyasız Hasar Onarım Merkezi'ne sizleri bir yolculuğa götürüyoruz.
Modern teknolojinin en ileri oto kaporta tekniklerini, en iyi oto malzemelerini kullanarak kaliteli ve güvenilir hizmetiyle Teknikel Oto Boyasız Hasar Bakım Merkezi müşterilerine hizmet veriyor. Araç hasar ücretlerini kaliteden ve müşteri memnuniyetinden ödün vermeden en aza indirerek hizmet politikası ilkelerinden ve dürüst kimliğinden taviz vermeden en iyi hizmeti vermeye çalışıyor.
Genel Koordinatör Ali Kemal Güngör'le birlikteyiz. Öncelikle firmanızı tanıyabilir miyiz?
Evet, firmamız Teknikel adı altında boyası hasar onarım, dolu hasarları, aracın boyası bozulmamış olan park hasarlarını tamir ediyoruz. Firmamızı 1997'den beri biz bu işi yapıyoruz. Profesyonel olarak 4 yıldır dükkanımız var. Onun öncesinde almış olduğumuz eğitimler doğrultusunda biz bu işi profesyonel yapmayı hedefledik ve şu anda uyguluyoruz. 4 yıldır da bu teknikel bünyesinde çalışıyoruz ve bu işi uyguluyoruz.
Peki merkezinizde ne gibi uygulamalar yapıyorsunuz?
Merkezimizde başta dolu hasarları olmak üzere arabanın boyası bozulmamış ufak tefek park hasarları. Yalnız bundaki en önemli şey arabanın üzerindeki park hasarının sacının uzamamış olması bizim için çok önemli ve arabanın daha önce boyanmamış olması bizim için çok önemli. Çünkü buradaki hedef, amaç arabanın orijinalliğini bozmamak ve bozmadan arabayı ve boyatmadan arabayı, değerinin kaybını önlemek için biz bu işlemi yapıyoruz. İşlemimiz böyle. İsterseniz uygulamalı olarak araçlarımızın üstünde gösterebiliriz. Buradaki uygulamamız aracımızın üzerinde yağmış olan dolunun tamiratının nasıl yapıldığını biraz sonra arkadaşımız size gösterecek uygulamalı olarak. Özel bir ışık yardımıyla ve özel aparatlarımızı kullanarak arabanın üstündeki ezikleri dışarıya doğru okşama yöntemiyle yapmış olduğumuz işlemdir bu. Vantuzlarla dolunun yağmış olduğu bölgeye, göçük bölgesine bunu yapıştırarak üstünden özel çekme aparatıyla çekerek oradaki göçüğü yukarıya doğru çekme yapıyor. Evet, şimdi görüyoruz. Evet.
Daha sonra bu uygulamanın sonucunda eğer oradaki çukur yukarıya doğru fazla çıkmış ise onu diğer başka bir aparatla yukarıdan aşağı boyasını bozmadan tık tıklayarak oradaki şişi aşağı doğru indiriyor. Aşağıdan hasarın olduğu bölgeye çubukla ulaşıp orayı yavaş yavaş okşayarak gördüğünüz gibi oradaki çukuru arkadaşımız tamir ediyor. Evet, burada aracımız tamamen alüminyum alaşımlı bir sacı olduğundan dolayı bunun kaporta yapılması birazcık daha zor. Burada yine özel aparatlar sayesinde açık olan bölgeden oraya girerek oradaki göçük bölgesine ulaşarak orayı okşayarak nasıl düzeltildiğini hep beraber göreceğiz. Yine bir aracımız var. Buradaki aracımızın boyası bozulmuş. Lakin kapının değiştirilmesi gerekiyor burada. Biz bunu değiştirmeden nasıl onaracağımızı arkadaşımız bize yapmış olduğumuz yine bizim kullandığımız metotla düzeltip kapının değişmemesini sağlayıp aracımızı o şekilde değiştirmeden nasıl onardığımızı hep beraber görelim. Serviste bu işin maliyeti 11.000 TL kadar. Bizdeki maliyeti ise 1500 TL kadar bir rakam.